Bize kendinden bahseder misin?
Merhaba, benim ismim Ayşe Beyza. on dokuz yaşındayım. Üniversite sınavlarına hazırlanıyorum. Lise mezunuyum şu anda. Bir yıl mezuna bıraktım. Yoğun bir şekilde çalışıyorum.
Engelin ne zamandır seninle birlikte?
Ben ana sınıfını ve birinci sınıfı normal okulda okudum. Birinci sınıfın yaz tatilinde rahatsızlığım başladı. Ondan sonra da görme engelliler okulunda devam ettim okula.
Araştırmalara göre görme engelliler iki gruba ayrılır. Birincisi belirli görme yüzdesine sahip olanlar, ikincisi ise hiç göremeyenler. Sen hangi gruptasın?
Evet, sizin de söylediğiniz gibi iki gruba ayrılıyor. Ben de ikinci gruptayım, yani hiç görmüyorum.
Engeli olan insanların birçok insana göre diğer duyularının daha gelişmiş olduğunu söylerler. Sen buna katılıyor musun? Kendini değerlendirdiğinde bu duyum diğer duyularıma göre daha çok gelişmiş dediğin bir özelliğin var mı? Bizimle bir anı paylaşır mısın?
Bu kısmen doğru ama, e, görmediğimiz için direkt bir duyumuz daha çok gelişmiş olmuyor da bunu zaman içinde siz geliştiriyorsunuz. Mesela ben bir şeyleri akılda tutmanın daha iyi olduğunu düşündüm. Çünkü matematik ve paragraf tarzı sorularda buna daha çok ihtiyaç oluyor. Ben bu yönümü geliştirdim zaman içinde. Size şöyle bir anımdan da bahsedeyim. E, lisede Arapça şiir yarışmasına katılmıştım. Yarışma için çok heyecanlıydım. Çünkü şiiri ezberlemek gerekiyordu. Dedim işte herkes ezberleyecek, ben ne yapacağım falan. Yarışmaya katıldığımda tek ezberleyen bendim. Ve bu yüzden yarışmada birincilik almıştım.
Üniversite sınavına hazırlanan bir birey olarak seninle aynı durumda olan öğrenciler için ne tavsiye edersin? Bu sürece nasıl hazırlanıyorsun? Motivasyonun nedir?
Üniversite sınavına hazırlanmak cidden çok zor bir süreç. Özellikle mezuna bıraktığım için bu kaygı baya baya bir süre uzadı. Ve insan sınava hazırlanırken çok fazla şey düşünmek zorunda. Yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım, nereler gelecek, nereler gelmeyecek. Bu kaygı cidden insanı bitiriyor ama fazla düzeyde kaygı cidden bildiğiniz bilgileri de unutturuyor. Bu yüzden bu süreçte kendinize de vakit ayırmanızı tavsiye ederim. Sevdiğiniz müzikleri dinleyin, kitap okuyun, yürüyüşe çıkın. Ben bu süreci böyle idare ediyorum. Sınava hazırlanırken böyle ders platformlarından yararlanıyorum. Bu platformlarda verilen derslere girip orada deneme talebinde bulunuyorum. Ekstradan sesli testler dinleyerek bu süreci idare etmeye çalışıyorum. Ve ailemle birlikte normal test kitaplarını da çözüyorum. Onlar okuyor, soruları ben cevaplıyorum. Ben sınava bu şekilde hazırlanıyorum.
Son olarak seni izleyen insanlara ne söylemek istersin?
Öncelikle görme engelli olduğumuz için topluma karışamayız diye bir şey yok. Ben de arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum ya da dışarıda işlerim oluyor. Bastonla birlikte dışarı çıktığım zaman insanlar hiç umursamıyor açıkçası. O bastona tekme atanlar, üstünden zıplayıp geçenler var. Ve bu cidden çok zorlaştırıyor işleri. Ee, şöyle büyük bir de önyargı var. Her görme engelli de bir zihinsel engel olduğunu düşünüyorlar. Ama böyle bir şey yok. Görme engelli olmak ayrı bir rahatsızlıktır. Zihinsel engelli olmak ayrı bir rahatsızlıktır. Öncelikle bu ön yargıdan kurtulmaları gerekiyor. Bu ön yargı benim matematik öğretmenlerimde lisede çok fazla vardı. Ya işte biz bunu nasıl anlatacağımızı bilmiyoruz diyorlardı aileme. Ailem de o anlayamayacak biri değil, zihinsel engeli yok dese de bana çok zorluk çıkarttılar bu konuda. Yani bence bu videoyu izleyenler bu ön yargısından kurtulmalı.